Şükür'e gösteremediğiniz, çocuklara gösteremediğin sevgini şimdi mi gösteriyorsun? Öyle diyor.
Aynen şimdi gösteriyor.
Bizim gözümüzü boyadığını söylüyor. Ama çocuklar da babalarına yakın duruyor yani.
Yok dedim şurada beş altı senedir çocuklarımla ilgileniyor. Yani aynen yani oynaması, şey etmesi, boğuşması, yenge yenge.
beş altı senedir.
Önce öyle bir şey yok.
Bir dediğini bir dediğini tutuyor mu?
Önce öyle bir şey yok. Çocuklarımı gezdirmek, parka götürmek, elinden tutup bir yere götürmek veya oyuncak alıp getirmek hiç yok. Veya çocuklarımı...
Ne bileyim yani tabii oğlanlar var ama kız babalar kız çocuklarını ayrı da severler. Yani Şükür'e karşı tavırları nasıl Mustafa'nın?
Aynen. Ö- aynıydı, hepsi aynıydı.
İlgisiz.
Hepsi aynıydı. Ne oğlanlar ne kız. Hepsi aynıydı. Yani büyük olan niye sevmiyor?
Tahsin sevmiyor mu?
Hayır sevmiyor.
Babayı sevmiyor mu?
Hayır demem. O ben, o ben tutuyor.
O acık bana solo.
Nasıl?
O acık beni e, şey etmez.
Sevmez.
Sevmez.
Neden? Anne yüzünden sevmez.
Yok tamam, benimle ilgisi yok. Onlar çok şey yaptığı için, onun ezdiği için.
Ha yine yanımdan ayrılmaz ama ne kadar da bir, bir şunu şöyle et benim desem devamlı ters cevap verir. O yüzden kalbini kırmak istemiyorum. Ne derse tamam diyorum yani.
Hmm, hiç kırmadık abi. Ha dedi ama köye sorabilirsiniz. Çocuğum çok kaçtı. Yani işe gitme gitmemek için çok kaçtı.
Tahsin mi? Büyüm.
Bu da yolladığı için. Ya veya bunun yüzünden gelmez mesela. Bu gitti miydi yanıma gelirdi. Eve gelirdi. Yani çok kaçtı. Dışarılarda çok yattı.
Şu yemek dediğin herhalde diğer sevgilinin olan bölümdeki şey, çocukların söylediği. Instagram'a bir koyar mısınız onu lütfen? Orada çocukların söylediğini. Yani ne, ne söylemiş olabilir? Instagram'a şu an koyuyorlar o videoyu.
Bilmiyorum dedim ha. Bilmiyorum.
Seninle ilgili çocukların ne söylemiş olabilir?
Bilmiyorum. Aklıma gelen bir şey yok. Ya sevgili bulmasaydı demişlerdir ya da evden gitmeseydi demişlerdir.
Ya annemiz
Başka ne diyecekler?
ve bize benle ilgilenmedi demiş olabilirler mi? Bizle ilgilenmedi demiş olabilirler mi?
Ben inanmıyorum ona.
Dememişler midir?
Hayır. Çünkü ilgilenmezlik yapmadım.
Öyle mi?
Yüreği pek kaçar kadar.
Instagram'a koydular, ekrana da bir gelsin. Bak çocuklar ne demiş seninle ilgili.
Benim doğduğum yerlerde mertliktir.
Desinler.
Vay, Erdem erkekleri ne yapıyorsunuz bensiz?
İyidir hayatım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Paşalar, erkek bunlar. Erdem erkekleri.
Evet, Erdem çetesi bunlar. <laughs> Oğlum beğendiniz mi? İyi, afiyet olsun. Yarasın oğlum bakayım.
Gözlemeler yendi, beğendin mi?
Evet, beğendim.
Annen de yapar mıydı?
Annem böyle bir şey yapmazdı bize zaten ya.
Nasıl yani?
Yapmazdı böyle börekti falan, adam bir şey yapmaz adam akıllı.
Neden? Aslında köy yerinde çok iyi yaparlar börekti, çörekti.
Vallahi bilmiyorum, yapmıyordu bize.
İster miydin açmasını?
İsterdim.
Yasin söylemiş.
Ha, başka şeyler, öyle börek yapamasam da başkasından yapardım. Yani pek kek, ev, köy şeyinden yapardım mesela. Böreğe bakmadım. Börek nasıl bir şey olduğuna bakmadım. Ama tepsi böreği, onu bunu yapardım her şeyi.
Didem Hanım sorabilirsin, yemeğiyle arası nasıl?
Yemek yapmayı bilmiyor musun?
Bilirim dedim ama. O, onun lafını bana söylemeyin.
E köyde yaşıyor kadın, nasıl bilmez ya?
Bir yemek pişirdi de üç gün, bir yemek pişirdi üç gün çocukların önüne koydu.
Ona, onun lafını bana söylemeyin. Hı.
E ne yapıyor diğer günlerde? Köyde mala falan gidiyordur. Ne yapıyor peki? Sonuçta koyunlara falan gidiyordur.
Yatıyordum.
Değil mi?
Yatıyordum.
Yani yemek yapıp nereye gidiyordu? Ne yapıyordu? E söyle bir şey.
Bir yeme, bir pişirdiği yeme üç gün sofraya akşamları gele yedi giderdi.
O sırada çalışıyor mu acaba? Ne yapıyor?
Nerede çalışıyor? Kış gününde mi çalışıyor?
E yemeği yapıp sonra ne yapıyor? Yatıyor
Gezmeye gidiyordum.
Televizyonun başında.
mu?
Sevgilimle gezmeye gidiyordum.
E şu
İzliyorlar.
Allah'a ısmarladık, vur kafayı yatır.
Hmm.
Mustafa koyundan gelecek de yemek yapacak.
Sabahtan akşama kadar televizyon izliyor yani.
Hmm.
Sabahleyin akşamına Mustafa koyundan gelecek, yemek yapacak. Çocuklar Mustafa'nın yaptığı yemeği yiyecekler.
Hmm. Aynen.
Öyle mi? Yemeği o mu yapıyor?
Çok yapar dedi de bana. Aşçı gibi yemek yapar ya kendi. Çok yemek.
Peki Şükür ölmeden önce yemekleri, evi, her şeyi Şükür mü ilgileniyordu?
Ben halı dokumaya giderdi. Eskiden halı, halı vardı köy yerlerinde.
Evet.
Halı dokumaya giderdi. Yemekleri ben yapardım. Benim geldiğim yeme yemeği yerdi, halıya giderdi.
Hmm. Hmm.
Yalan desin.
Ben, benim yalan demem önemli değil. Köylüye sorun dedi bana. Ben köylüden başka hiçbir şey demem.
Köylüye sorun, köylüye sorun.
Ben, ben bir şey demeyeceğim.
Sanki sormuyorlar köylüye.
Ben köylü daha benim.
Niye cevabımı veremiyorsun?
Yalan da ondan.
Yalan mı?
Yalan.
Halı dokudun da mı yalan?
Halı dokudum ama senin yemek yemek senin yemek yaptığın yalan.
E yemeği kim yapardı?
Anca öğlene kadar yatırdık, gece yarısına kadar da kahve. Çocuğum ayağı yandı mesela sır sır.
Sen burada kendi ağzına söyledin burada yemek yapardı diye.
Hmm, daha da gel başka yaparım.
Burada kendi ağzına söyledin.
Daha yeni yeni yapmaya başladın o daha da gel başka.
Kendi konuştuğun laflara kendin inanmıyorsun.
Senin konuştuklarına inanıyorsun ya. Sen ona bak. İnanıyorsun ya.
Çünkü sen doğru bir şey konuşmuyorsun ki.
Sen inanıyor musun ben senin yalan yalana?
Doğru bir şey konuşmuyorsun ki.
Ben senin yalanlarına inanıyorum mu?
Tamam mı? Senin derdin günün beni suçlamak, benden intikam almak.
Ani yazıp yazıp geldiğin gibi. Aynen. Peki tamam.
Benim öz yeğenim, kardeşimin çocukluğum.
Nesin sen lan? Nesin sen? Bulmaz, hiç kuması sen misin? Nesin sen?
Ben mi?
Nesin sen?
Benim bir kumaşım bir daha bulunmaz ki. Ben tek doğurmuş anam beni.
Makas değiyor ama kumaşa da. Makaslanıyor. Merak etme.
Makaslanıyor mu?
Hmm. Yani o da makasla kesiliyor.
Nasıl makaslanıyor?
Yani el değmiyor diyorsun ya.
Ben anam bir tek doğurmuş, başka yok.
Hmm. İyi ki doğurmuş.
Dediği gibi ya, dedi ya. Keşke de, do doğru akta vereydim dedi ya anan sana. Dedi ya.
Aç kaldım susuz kaldım dedin ya, şu haline bak.
Sen mi besledin beni? Bana su da yarıyor. Sen mi besledin beni?
Aç kalmış susuz kalmış ya.
Şükür çocuklara, Tahsin'e, Yasin'e, <clears throat> çocuklara annelik yapıyor muydu?
Evet.
Ne, ne demek istiyorsun annelik yapıyor derken? Yemek yapar mıydı mesela Şükür?
Yani dedim, yok yemek yapamazdı. Daha eli bir şeye değmedi. Yani yemek yapamazdı. Sadece bakardı, çocuklarımı ilgilendirdi mesela.
Ne yapardı?
Oyna, oynamaya giderlerdi, gezerlerdi. Yani üç, dört, yani başka çocuk gel gelmezdi yanlarına. Yani başka çocuk olmazdı.
Peki Şükür'ün kaybolduğu zamana gidelim. Öncesine gidelim.
Hı hı.
Sen elma toplamaya gittiğinde Mustafa neredeydi? Emin misin evde olduğuna?
Evdeydi dedim hanım. Çalışma çalışma bir yere gitmedi. Evdeydi. Yani çalışma çalışma yok. Zaten öyle olsa çıkar meydana. Zaten Haziran'da mı Temmuz'da mı batırdık. Zaten evdeydi.
Elma Haziran'da Temmuz'dan başlıyor.
Eylül'de gittim diyor zaten.
At at kıvır kıvır at. Kalk Kasım at. Kalk Eylül Haziran at.
Şimdi Haziran Temmuz demedin mi dedim ama?
Hı.
Hayır, Haziran Temmuz'da batmıştık, o zamandan beri evdeydi.
Hı.
Ama Eylül'den sonra e, işte el...
E, Merif de kendisi de demedi mi bulunan işlere gider dedi.
Hı.
günübirlik işlere gider gelir misin? Sürekli düzenli işin yokmuş yani.
E, düzenli iş mi var bizim köyde, köy yerinde?
E tamam diyor. Dolayısıyla bir gün iki gün gidiyorsun. Diğer günler sürekli evde.
Aynen evde.
Dolayısıyla o çocuğa kim zarar verdiyse, kim hamile bıraktıysa, ne yaptıysa senin bilmiş olman gerekiyor diye düşünüyor.
Hı. E ben evde evdeysem kendi çocuğuma kendim mi zarar verdim?
Ha.
Hayır, biri eve girip çıktıysa başka biri de yapmış olabilir. Arkadaşlarından biri gelmiş olabilir. Biri gelmiş gitmiş olabilir.
Kendi neredeymiş?
İşte ben ben diyor gündüz yoktum
Kilimciler.
Her gün bir şey gitmiş.
diyor. Her gün gidiyormuş. Üç ay boyunca her gün gitmiş. Gitti mi her gün?
Akşamdan neredeymiş?
Gitti mi?
Tamam arkadaşlar.
Sen gibi çalışmaya gitmişimdir gece yirmi dört saat. Sen gitmişsin ya.
Ya o çocuğa kim zarar verdiyse, kim hamile bıraktıysa, hamileyse gerçekten, hamileyse, bir şey söyleyeyim mi?
Ben hamilelerine inanmıyorum dedim hanım. Hamile, ben hamilelerine inanmıyorum dedim hanım.
Hamileyse, tamam.
Hamileyse de kendi biliyordu çocuğun kimden hamile olduğunu.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O biliyorsa sen de biliyorsun.
Aynen.
Ben bilmiyorum dedim hanım.
Çünkü ikiniz de bir hamileyse,
Ben hamile olduğunu bilsem ben ne yapacağımı bilir o.
Hı. Hı.
Bilir dedim hanım, ne yapacağımı bilir.
Bir tek ben konuşsam tamam dediğin olur da herkes konuşuyor.
Herkes ne konuşuyor? He?
Baş, sadece bana dedin.
O Meram'ı, Meram biliyor yani nasıl bir intikam almaya çalıştığını. Sen iyi biliyorsun.
Evet sana ee, öyle mi?
Fatma neyin intikamını, pardon Meryem neyin intikamını alıyor?
Ne intikam alacak senden, ne yapverdin?
Meryem neyin intikamını alıyor ya?
Ha.
Alıyor bir şekilde bir şeylerin intikamını alıyor.
Ha. Demek ki ne yaptın ki o kadar kötülük yaptın sana intikam alacak?
Allah Allah.
Hadi ben
Enteresan.
Vallahi umurumda değil.
intik ben senden intikam alıyorum hadi. Sen hapishaneye
Meryem,
Umurumda değil.
sokacağım, o ne edecek?
ay çok ilginç.
Ha,
Umurumda değil.
Bir araya
malın çok ya.
Tamam mı?
gidelim, devam edelim.
Ortak bölüşürüz yersen.
Ben onunla konuşsaydım o şekilde konuş.
Şimdi Mustafa az önce dedin ki sen Meryem benden bir şeylerin intikamını alıyor, şimdi söyleyemem dedin. Onu merak ettim ben gerçekten, o konuyu soracağım aklımda ama öyle mi?
Zamanla, zamanla öğrenirsiniz.
Bir şeyin intikamını alıyor o zaman.
Hmm.
Tunca Hanım'ın çok önemli bir sorusu var. Bence çok kıymetli bir soru.
Ee, şunu merak ettim. Oğuzhan için çok güzel şeyler söyledin. Hep arkandayım diye.
Hı.
Ama niye Şükür için hiç düşünmedin ve hala da arkandayım kızım diyemiyorsun?
Şu anda çıksın gelsin. Her zaman onun arkasındayım.
Hmm.
Ölmüş ölmüş nasıl gelsin?
Ne biliyoruz öldüğünü?
Biz biliyoruz ya. Bu, bu cinayet yani.
Tamam o zaman öldüyse bulun o zaman dedim ama.
Ya e, bak sen de öyle aşağı yukarı öyle düşünüyorsun. Anne zaten öyle düşünüyor.
Ya şu ana kadar çıkmadığı için ben böyle düşünüyorum.
Ya öyle de böyle...
Belki de yaşıyor. Belki de buraya gitti. Belki de kimliği değişti. Bir şekilde yaşıyor çocuk.
Ya üç aydır yayın yapıyoruz ya. Fotoğrafların cayır cayır her yerde haber oldunuz ya.
Tamam. E on beş yaşındaki çocuğuyla şimdiki yirmi beş yaşındaki çocuğun bir mi olur fotoğraf?
Yani bak Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de, e, Azerbaycan'da, İran'da her yerde izleniyoruz, Allah şükürler olsun yani.
Benim bundan beş altı sene önce saç vardı. Şimdi saç var mı bende? Değişmez mi yani insan? on yaşındaki çocuğuyla yirmi beş yaşındaki çocuk bir olmaz. Bir mi olur şimdi?
Ya sizi tanır herhalde anne. on beş yaşında çocuk yani.
Bilmiyorum. Yaşıyorsa da bu biliyor, ölüyorsa da bu biliyor.
Ya, ya, ya lütfen birbirimizi kandırmayalım artık ya.
Ben kimseyi kandırmam Didem Hanım.
Ha ben ikiniz için de söylüyorum.
Ben her zaman konuştuğumun arkasındayım. Her konuştuğumun arkasındayım ben.
Allah. Ama o çocuklara düşkünlüğün kadar ben özellikle de onu gördüm.
Hı.
Yani Tunca Hanım o yüzden söylüyor. İzleyicilerde de o var, o fikir oldu galiba. Yani oğlanlara düşkünlüğün kadar kıza bir düşkünlüğün yok yani.
Yanımda olsaydı düşkün olmaz mıydım?